Sevgili izleyenler, sizler için yapay zeka yardımıyla astrolojik harita analizlerine dayanan ancak ortalama sıcaklık, nem ve basınç düzeyi, finans ve kripto piyasalarının durumu, sağlık istatistikleri gibi 76 farklı değişkenle de geliştirilmiş çok özel bir 2025 falı hazırladık. Astrolojinin kadim bilgisiyle yapay zeka ve bilişim teknolojilerini buluşturan bu çok özel fal yorumları sayesinde 2025 yılında hayatınıza mutluluk ve başarı yolunda bir yön vermek çok daha kolay olacak. Fal yorumları sonuçta sizin mutluluğunuz ve başarınız için yapılmış uyarı ve hatırlatmalardır. O nedenle fala inanmayın ama asla falsız kalmayın diyoruz ve Akrep Burcu için hazırladığımız çok özel 2025 falıyla başlıyoruz.
Sevgili akrepler, derin sezgileriniz, kararlılığınız ve tutkularınızla hayatta karşınıza çıkan her zorluğu dönüştürme gücüne sahipsiniz. Güçlü duygularınız sizi hem korkusuz bir savaşçı hem de eşsiz bir strateji ustası yapar. Ancak zaman zaman kontrolcü yapınız ve ketum doğanız çevrenizdekileri zorlayabilir. 2025 yılı sizin için duygusal, finansal ve ruhsal anlamda dönüşüm ve yeniden doğuş yılı olacak. Plüton'un enerjisi sizi eski kalıplardan çıkarıp tamamen yeni bir aşamaya taşıyacak. 2025 yılı Akrep burçları için güçlü dönüşümlerin yılı olacak. Yönetici gezegeniniz Plüton bu yıl size hayatınızı yeniden yapılandırma fırsatları sunacak. Mars'ın zaman zaman zorluk çıkaran etkisi sizin gibi kararlı bir burç için bile iniş çıkışlar yaratabilir. Ancak Jüpiter'in desteğiyle iş hayatınızda genişleme ve yeni fırsatlar kapınızı çalacak. Yıl boyunca sezgilerinizin rehberliğine güvenin. Bu sizin en güçlü silahınız olacak. Derin duygularınız ve yoğun tempolu yaşam tarzınız stres kaynaklı sorunlara yol açabilir. Bağışıklık sisteminiz hassas olabilir. Özellikle mevsim geçişlerinde ekstra dikkat edin. Sporla enerjinizi dengeleyin. Taze, doğal ve enerji verici besinlerle bağışıklığınızı destekleyin. Özellikle zencefil, limon ve yeşil sebzelerle beslenmenizi zenginleştirin. Mars'ın gerileme dönemlerinde iş hayatınızda gecikmeler ve iletişim sorunları yaşanabilir. Aşırı kontrolcü tavırlar ekip arkadaşlarınızla gerginlik yaratabilir. 2025, kariyerinizde stratejik adımlar atmanız için ideal bir yıl. Jüpiter'in desteğiyle yılın ikinci yarısında terfi veya iş değiştirme fırsatları gündeme gelebilir. Cesur olun.
Sezgisel zekanızla yaratıcı çözümler üretebilir, iş ortamında fark yaratabilirsiniz. Plüton'un etkisiyle eski ilişkiler veya çözülememiş duygusal konular tekrar gündeme gelebilir. Kıskançlık ve kontrolcü davranışlar ilişkinizde gerginlik yaratabilir. Partnerinizle ilişkinizde derinlemesine konuşmalar yapın. Duygusal bağlarınızı güçlendirmek için açık ve şeffaf olun. Venüs'ün olumlu etkisiyle bekar akreplerin hayatına tutkulu bir aşk girebilir. Bu kişi ruh eşiniz olma potansiyeli taşıyor. Mars'ın ve Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Yılın ilk yarısında büyük borçlar veya riskli yatırımlardan kaçınmanız gerekebilir. Gelir ve giderlerinizi sıkı bir şekilde kontrol altında tutun. Uzun vadeli birikim planları yapın. Gayrimenkul, teknoloji veya sağlık sektörlerinde yapılacak yatırımlar bu yıl sizin için kazançlı olabilir. Duygusal derinliğiniz yıl boyunca sizi zaman zaman yıpratabilir. Kendinizi yalıtmamaya dikkat edin. Geçmişte yaşadığınız olaylara takılı kalmak, gelecekteki fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Yazı yazmak, resim yapmak veya müzikle ilgilenmek zihinsel olarak size çok iyi gelecek. Yakın arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirin. Onlardan alacağınız destek yıl boyunca size moral verecek. Duygularınızın sizi yönlendirmesine izin verin ama kontrolü kaybetmeyin. En büyük gücünüz sezgileriniz olacak. Geçmişten gelen yüklerden kurtulun. Hayatınızda yeni sayfalar açmak için harika bir yıl. Sevgili akrepler, 2025 yılı sizin için tutku, güç ve yenilenme yılı olacak. Kendinizi yeniden keşfedeceğiniz, hayatınızı yeni temeller üzerine inşa edeceğiniz bir dönemdesiniz. Derin duygularınız ve kararlılığınızla bu yılı unutulmaz bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl sizinle olsun.